Rant için parti değiştireceksin. Tarih bu ihaneti asla unutmaz. Soruyorum Beykozlulara, bu ihaneti unutacak mıyız? İhanet edenleri de tarih onları hain olarak yazacak. Hain olarak yazacak. Beykoz halkının iradesine ihanet edenler parti değiştirince bu sefer Beykoz Belediyesi'nden insanları işten çıkartmaya başladılar. İnsanların ekmeğiyle oynamaya başladılar. Beykoz halkının iradesiyle seçileceksin, sonra parti değiştireceksin, dağdan geleceksin, bağdakileri kovacaksın. Değerli Beykozlular, biliyorum üzgünsünüz, biliyorum öfkelisiniz ama asla umutsuz olmayın. Zaman çok çabuk geçer. Öyle bir geçer ki zaman, sandık milletin önüne gelir. Şimdi sizlere Türkiye'nin umudu, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mektubunu okuyorum. Diyor ki Ekrem Başkanımız, getirmesini diyor, diliyorum diyor Ekrem Başkanımız. Zannedenler milletin vicdanı karşısında çoktan mahkum. Haklılığımız daha çok görüldü. Onlar ise her gün ellerinde patlayan iftiralarla, kumpaslarla milleti
Oğlu selamlıyor sizleri. Ekrem Başkanımızın kıymetli eşi Dilek Kaya İmamoğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize, coşkunuza teşekkür ediyor.
En büyük, en büyük alçaklığa tanık olduk. Türkiye'nin göz bebeği İstanbul'da İstanbulluların yıllarca Tayyip Bey'in İstanbullu dedi ki Tayyip Erdoğan'a, artık yeter. Artık senin gösterdiğin adaylar değil, bu sefer benim seçtiğim birisi bu şehri yönetecek.
Ve tarihi boyunca, siyasi hayatı boyunca AK Parti'ye yenilmemiş adayımız o gün Tayyip Erdoğan'ın adayını yendi, hazmedemediler. Seçimi yenilemeye karar verdiler. Haziran'ın yirmi dördünde bir daha yendi. Beş yıl boyunca yapmadıklarını bırakmadılar. İstanbullular beş yıl sonra üçüncü kez Tayyip Bey'in gösterdiği adayın yerine Başbakanın, Meclis Başkanı'nın, en son bakan kurumun yerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını, İstanbul İttifakı'nın adayını, sizin hemşehrinizi, evladınızı Ekrem İmamoğlu'nu bir kez daha seçtiler. Bunun üstüne, bunun üstüne bunu hazmedemeyen, kabullenmeyen, oy kendine verilince baş tacı, başkasına verilince alaşağı etmeye çalışanlar, Cumhuriyet Halk Partisi ile baş edemeyenler, İstanbul'un iradesine saygı duymayanlar, bundan iki yüz doksan dört gün önce Ekrem Başkan'ın evine sabahın köründe polisimizi yollayarak eldeki gücü demokrasiye karşı kullanan, içinden çıktığı sandığa karşı, darbeye karışanlara karşı direnmekten başka çare yoktu. İşte o gün bir çağrı yaptık. Her darbenin bir hedefi vardır. Bunun hedefi iktidarı vermemek. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığına Cumhuriyet Halk Partisi'nin beş, sonra bir daha beş, on gün boyunca yan yana gelmeyi, üç kişi olmayı, toplanmayı, gösteri yapmayı yasakladılar. Dediler ki bitti bu iş. Dedim ki ne olacaksa bu gece olacak. Biz çağrımızın arkasında durduk. Onlar kararlarının arkasında durdular. Biz balkona çıktık, Saraçhane'ye çağrı yaptık. Onlar otobüsleri durdurdular. Metroları kapattılar. Vapurları bağladılar. Köprüleri kaldırdılar. Bir milyon yüz bin kişi olanlara, meydanlara sığmayanlara ve ocağın, ocağın daha onunda, ocağın üçünde İlk cumartesi günü Çankırı Meydanı'nı dolduranlara ve ocağın ilk gece mitinginde yağmur altında saatlerce bekleyip Beykoz'u dolduran on binlere selam olsun, helal olsun size, helal olsun. Milli irade hırsızları diye AK Parti'ye hırsız diyen Cumhuriyet Halk Partisi il binasına bu pislikler içinize siniyor mu bilmem. Beykoz'daki AK Partililere söylüyorum. Sizin seçimle kazanamadığınız yere böylesine çirkin ilişkilerle çökülmesi sizin içinize sinmez. Size buradan söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi adına değil, patron milletse, esas karar verici milletse, onlar asil, biz vekilsek, gelin birlikte oy verelim. Belediye meclisini birlikte istifa ettirelim. Kendinize güveniyorsanız, sizi gidi siyasi yan kesiciler sizi, elinizi Beykozlu'nun cebinden, çantasının içinden çekin. İradesini, iradesini çalmaya kalkanın elini Beykozlular kıracak. Beykozlular kıracak. Hadi, hadi Sayın Erdoğan'a söylüyorum. AK Parti il başkanına, Beykoz ilçe başkanına söylüyorum. Siz o Aydınlı Topuklu Efe'nin adaşını çıkarın, aday gösterin. Benim adayım da Alaaddin Köseler. Hodri Meydan, Hodri Meydan. Var mısınız? Biz varız. Biz varız. Meydanlardayız. Ey Erdoğan! Sıcak salonların adamı Erdoğan. Var mısın? Hodri Meydan. Ve emekliyi görmeden, asgari ücretliyi duymadan otuz bin lira açlık sınırı varken on dokuz bin liraya emekliye geçimi, yirmi sekiz bin liraya asgari ücretliye geçimi zorlayanlara şunu söylüyoruz. Bu maaş, bu maaş maaş değildir. Emekliye verdiğiniz maaşa maaş denmez, harçlık denir. İlk kez emeklilere maaş yerine harçlık dağıtmaya kalkan on dokuz bin lirayı maaş diye dayatan bir anlayış var. Bu meydandaki emeklileri bir göreyim ellerini. Kaçarlarsa ilan ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi olarak emekliye düzenleme yapılıp maaşları arttırılana kadar o meclisi terk etmeyeceğiz. O meclisi terk etmeyeceğiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Mazlum bedeni beton ormanlarına başı.
Yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiç.
Erdoğan'a rağmen AK Partililer, M H P'liler sorunlarının çözümünü duyacaklar. Bizim onları nasıl kucakladığımızı, nasıl yarınlarını güzel yapacağımızı, nasıl AK Parti'den önce bir buçuk asgari ücret alıyorsa emekli, yani hiç dokunmasa o hesapla bugün kırk iki bin lira emekli maaşı alacakken